Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte suyumu içeyim. on üç saniyem vardı. Evet. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Sharkbite oynuyoruz. Arkadaşlar heyecan dorukta. İnşallah gece olmaz. En son Titanic'te beni aşağı attılar. Sonra köpek balığı beni hapur hapur yedi. Yani şöyle bir parmak çıtlatma kadar sinir. Duyan duydu. Bana ne? Hadi. Ya gece ya. Geceyi sevmiyorum. Uyuyacağım burada. Ha dur, gemiye binip başlayalım. Ya arkadaşlar e, en korkuncu köpek balığını görememeniz. O ne diyor? Ya geceyi hiç sevmiyorum ya. Ama yeterince dayanmaya çalışıyorum. Arkadaşlar. Lan köpek balığının üstünde. Ay dur, hayır. Köpek balığına binerseniz. Lan bindik mi? Ya arkadaşlar köpek balığı geldi diye çok korkuyorum. Ya sabah olsun. Sabah olsun. Lan arkadaşlar hayali köpek balığı görmüş. Ya arkadaş. Aa dur, sabah oldu. Yay. Tamam durun. Aa dur, öldürüldü diyor. Arkadaşlar çok dikkatli olmalıyız. Heyecan dorukta. Dur. Dur orada bot gibi. O ne lan? Hayır arkadaşlar orada çizgi vardı. Yani kaçırmayın bunu. O ne? O ne? Kime diyorum ya ben? Ay durun ya, köpek balığının bize gelme olasılığını on yedi gösteriyor. Yani çok. Ay, ay dön dön dön. Arkadaşlar zaten şuradaki adaya da gir. Dur, köpek balığı mı geliyor kanki? Köpek balığı geliyor. Hayır, hayır. Köp Adama ya, adama ya. Ne yapacağız? Köpek balığı buraya gelecek. Adamı yemek için. Ana geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Dur, geliyor mu? Aa geliyor. Ya geliyor. Öldük biz. Anana günaydın.
Dur. Arkadaşlar ne oluyor? Hiç bilmiyorum. A dur. Arkadaşlar ne olduğunu hiç bilmiyorum. Bana biri bir şey desin. Bir şey desin. İmdat! Arkadaşlar dön. Dönmüyor bir de arkadaşım, dönmüyor. Bunu düşünün siz. Hayır ya, yanlış yöne mi dönüyorsun? on yedi. O zaman orada yüzde yüz yazardın. Arkadaşlar, olacaklardan ben sorumlu değilim. Hiç kimse be- bana benim yüzümden köpek balığı geldi demez. Asıl senin yüzünden ya. Seni yemeğe gelecek oradaki... Dur, o adaya gelinebiliyor mu? Keşke o adaya gelinebilse ya. Adam orada durmuş. E biz de duralım. Ay köpek balığı gel... <gasps> Yüzde yirmi köpek balığı gelmesi diyor. Arkadaşlar yüzde yirmi bir olursa olacaklardan sorumlu olabilirim. Arkadaşlar or orada mısın? Orada mısınız? Yüzde yirmi bir yazabilir arkadaşlar. Orada yüzde yirmi yazıyor. Görmüyorsunuz belki. Ben arkadaşlar otuz beş saniye bile dayanamayabiliriz. Yani öldün, öldün ölmedin. Ay. Aa, köpek balığı. Aa! Aa, dur, öldük. Öldük mü? Öldük mü? Öldük. Ya. Ya on üç saniyeden öl. Aa, dur, yaşıyoruz. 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 Ya! Sadece saçımız yok. <laughs> Oley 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 oley. Köpek balığı gemimi batırdığı halde yaşıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Herkese görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay. Bu arada evde kalmayı unutmayın. Görüşürüz.